Herkese yeniden merhaba. Beni ilk defa görenler için ben Büşra. Bu videonun bir önceki attığım videosunda aslında şey diye başlamışım. Nişan videosunu tek bir video haline getirip o şekilde size sunacağım diye ama o videonun çok uzun olmaması için ve şu anki konuya detaylı girmek istediğim için de ekstra bir video çekmek zorunda kaldım. Instagram'dan takip ediyorsanız şuradan edebilirsiniz. Nişanım geçen haftaydı. Nişan süsümden her şeyine kadar kendim hazırladım. Nasıl hazırladığımı, nereden temin ettiğimi de bu videodan bulabilirsiniz. Şimdi şöyle bir kağıt yaptım, unutmayayım, hiçbir şeyi de atlamayayım diye. İlk önce ürünlerimi, eşyalarımı nereden temin ettim? Eminönü'ne gittim, karıştırdım, kurcaladım. Zaten genelde orada böyle hep süs püs eşyaları falan bulabiliyorsunuz. Toptancılarından aldığınız için de normal bir mağazaya varan daha uygun fiyatlı oluyor. Aslında çok bir şey almadım ama en çok parayı sanırım çiçeklere verdim ben. Böyle gül şeklinde çiçekler vardı. Onları genelde süslerime kullandım ve en pahalı şey de o tuttu. Onun haricinde dilimlenmiş bambular aldım bir sürü. Mumluk için olanları da vardı. Yani bildiğiniz şöyle yuvarlak bir tahtanın içine oyma bölümüne mum koyuyorsunuz. Evinize dekore etmek için falan tarzında. Ya da onları nişan süsü olarak yaptırıp dağıtabiliyorsunuz. Ama ben nişan süsü olarak dağıtamadım çünkü çok pahalıya geliyordu. Tanesi 6,5 lira falandı. O yüzden ben sadece nişan masamı dekore etmek için onlardan birkaç tane aldım. Onun haricinde bir de onların büyüklerinden aldım. İki tane. Bir tanesini kavanozlarımın altına koymak için aldım. Bir diğerini de nişan tepsimi yapmak için aldım. Aldığım tahtaların orta boy olanı 7,5 TL olması gerekiyor. Nişan tepsimin fiyatı da toplam çiçekleriyle birlikte 23-24 lira falan civarı bir şeydi. Oturduğum semtte süsçü bir mağazaya girdiğimde sorduğumda da 99 TL tarzında bir fiyat vermişti bana. O yüzden çok çok uyguna denk getirdim onları. Şimdi geliyorum yaptığım kavanoz süsüne. İlk önce onu bir göstereyim size.
İlk önce normal kavanoz şişelerini sıcak suda şu yapışkanları oluyor ya, onlarından böyle telle sıcak suyla ovalaya ovalaya çıkarttım. Daha sonra şu dantellerden aldım, mumlardan aldım, çuval deseninden aldım. Başka bir çeşit dantel daha aldım. Şimdi o çuval deseniyle ilk önce silikonla, çakmak silikon, makas, bu ayrıntıyı vermezsem olmaz. Güzelce çuval deseniyle sarıyorum. Daha sonra üstüne şundan geçiyorum kesip. Daha sonra da ip bağlayıp şu şekilde getiriyorum. Bunları insanların masalarına koyacağım. İçine mum da koyuyorum. İnsanların masalarının köşelerine koyup mumları yakacağım. Loş bir ortam olsun diye.
Gördüğünüz gibi ilk önce normal bildiğiniz kavanoz şişelerini leğene soktum. Sıcak suyla güzelce telle çitiledim. Çünkü onların üstünde böyle sticker yapışkanları olur ya, işte atıyorum Lyon'un yeşil zeytini falan filan yazıyor hani. Onları güzelce telle çitiledikten sonra yıkadım, kuruladım. Oldu. Benim istediğim zaten loş bir ortamdı.
Böyle normal nişandan ötürü böyle oynamalı, vurmalı, kırmalı değil de yine oynadı tabii, orası ayrı ama böyle birazcık daha insanların birbirleriyle sohbet edebileceği, daha rahat, samimi olabileceği, tanışabileceği bir ortam yaratmaktı aslında amacım ki amacıma da ulaştım. Evde neden yapmadım? Çünkü evimiz küçük ki büyük olsa dahi ancak iki katlı bir apartmanda olsaydım o kadar gelen kişiyi alabilirdik. Çünkü Caner'in sülalesi, hatta nişana gelenler sadece ailesiydi ve biz 100 kişiyi aştık. O yüzden biraz kalabalık oldu. Yine de iyi oldu. Herkes birinci derece akrabamızdı. Ama bizim tarafı toplasanız en fazla 30-40 kişi falan yapıyor. En fazla o da. Komşulara falan girdik yani, düşün o derece. Çünkü benim babam bile tek kardeş. Bizde adam akıllı hiç akraba yok. Olanı da zaten Yunanistan'da. Açıkçası düğün salonu tutup da böyle düğün gibi yapmak da istemedim nişanı. Yani uzun lafın kısası tam istediğim gibi oldu nişanım. Masa örtümü de Eminönü'nden aldım. Normal çuval deseninde bir masa örtüsü olduğunu düşünün. Kenarlarından dantel geçtim dike dike kendim.
Şöyle bir çuval desenli kumaşı böyle uzunca 2 metre ama ben bunu ortadan ikiye ayırdım. Bu daha büyüktü. Benim masam bu kadarlık olduğu için daha daralttım. Makine işi düşünün. Aynı renk iple kenarlarından geçiyorum. Yani yapılmış hali şu şekilde oluyor. Yapılmamış hali de şu şekilde. Bunu bitirip sonra tekrardan göstereceğim.
Aldığım en büyük bambudan da nişan tepsisi yaptık. En kalın halatlardan şöyle 1 metre civarında bir ip aldık. Dedem tahtayı oydu 4 yerinden. O ipleri geçirip altlarından düğümcük yaptık ve o da böyle iki tutmalı kulplu bir nişan tepsisi oldu. Geri kalan süslerini de kendim yaptım zaten. Hatta piyasada şu an demir makas bulamadığım için normal uçları plastik olan kırtasiye makaslarından aldım. Daha sonra onu da kenarlarını hasır iple bağladım. Ya güzel oldu, sırıtmadı. Sadece birazcık küçük oldu. Tam benim ellerime sığabilecek şekilde. Eniştem kestiği için eniştemin parmakları da benimkinden hayli bir büyük olduğu için biraz zor girdi. Hatta başta kesemedi falan ama neyse onu da öyle bir atlatmış olduk. Biraz süs olsun istediğim için oradaki plazma ekranının yanına B ve C harflerinde böyle bir çiçekten oluşan süs yapmak istedim. Onun da videosunu size göstereyim.
Şimdi C ile B'yi tamamen kestim. Sonra şu çiçeklerin tek tek güllerini çıkarttım. Silikonla çakmağımı aldım. Bunu tek tek yakıp güllerinden yapıştıracağım. Bu arada şu güllerin de şu saplarından dibine kadar keseceğim ki daha rahat yapışsın diye. Bitmiş halini birazdan göreceğiz. Şu B ile C'nin arkasına da çift taraflı bant yapıştırdım. Orada duvara sabitlemek için birçok tane yaptım. Çünkü bunlar genellikle böyle kendiliğinden çıkıyor falan. Biraz adi olduğu için. Daha açmadım. Orada yapıştıracağım zaman tek katını çıkartıp duvara sabitleyeceğim.
Son halinde de güzel durdu. Biraz küçük oldu ama yapabildiğimin en iyisi oydu. Düşün, o kadar çiçek almama rağmen yetmedi. Ne çok abartı durdu ne çok zorlama durdu. Benim için yeterli oldu. Mekanın başka bir duvarına da Caner'le ikimizin nişanımıza hoş geldiniz tarzında bir yazısını çıkartmak istedik. Bizim fotoğrafımız vardı üstüne. Onu da bir yere yapıştırdık. O da hoş oldu.
Biraz da masamdan bahsetmek istiyorum. Masamın en alt kısmına yine çuval deseninden olan ama krem renginde uzun bir kumaş serdim. Onun üstüne dantel geçtiğim çuval desenini örttüm. Daha sonra da üstünü süsledim. Zaten pasta falan gelecek diye biraz açık yer bırakmıştım ama pastayı getirdikleri gibi geri götürdüler. Hiç planladığım gibi olmadı ki pasta zaten hiç istediğim gibi olmadı. İstediğim pasta ile gelen pastanın arasında dağlar kadar fark vardı. Yediğim en büyük tekme o oldu herhalde o gün. Ama bir pasta için de moralimi bozmak istemedim açıkçası. Bir de bildiğiniz pazarlarda böyle tahta sandıklar olur ya. Onları 3 tane üst üste dizdim. Kenarlarından çiçek soktum. Üstüne de birazcık böyle o bambu desenli şeylerden, adı ne denir? Saman mı denir? Değişik bir şeydi. Onlardan döktüm. Böyle bir süs oldu o da kenarda boş durmasın diye. Öyle bir şeyle değerlendirmek istedim. Aslında çoğu insan ya gümüş desenli ya da altın desenli yapıyor. Ben bunlardan çok sıkıldığım için bambuya gitmek istedim. Böyle benimkisi biraz elbisem de orman havasında olduğu için Caner'e aldığımız kıyafetin rengi de benim o üstümdeki yeşilliklerle aynı renk olduğu için tam böyle bir orman havası oldu. Tuttuğumuz mekanda da zaten tavanda gösteririm size, halatlar falan vardı. Tam ambiyansa uyum sağlayabilecek bir konsept hazırladığımı düşünüyorum. Bu arada nişanımı Dilek Pastanesi'nde yaptım. Oturduğum semtteki Dilek Pastanesi'nde. Siz de isterseniz öyle bir şey düşünürseniz bir konuşun, gidin, kiralayabiliyorsunuz çünkü. Hatta saat sıkıntısı da çekmiyorsunuz. Benimki saat 7'den 12'ye kadar sürmüştü. Oturmak isteseydik de daha fazla oturmamıza izin verirlerdi herhalde. Bayağı yardımcı oldular. Nişan bittikten sonra sadece bizim ailemize ekstra kahve bile verdiler. Bu arada benim nişanım yemekli oldu, sınırsız çay vardı. O yüzden de şarkıyı biraz kısmak istedik ki herkes hem rahat rahat yemeğini yesin hem de insanlarla konuşabilsin, tanışabilsin diye. Çünkü düğünde böyle bir fırsat olacağını zannetmiyorum. Zaten bayağı gürültülü bir ortam olacak. Herkes oynamaya çalışacak. Kimse kimseyi tanımayacak durumda da olmasın istedik. Hazır birinci derece akrabalarımız oradayken herkes birbiriyle tanışsın istedik. Öyle de oldu dediğim gibi çok da içime sinen bir nişan oldu. Bildiğiniz nişanlarda gelinle damat bütün herkes geldikten sonra çıkar, dansını eder, daha sonra pastasını keser vesaire böyle gider. Ama bizimki öyle olmadı. Biz en başından beri oradaydık. Her geleni öptük, hoş geldin falan diye ağırladık. Sonra yukarı çıktık, tekrardan iniş şarkısı yaptık. Toygar Işıklı'nın bir parçasını. İlk dans müziğimiz oldu. Hatta Caner'in arkadaşlarına konfeti verdik ama patlatmayı unutmuşlar heyecandan sağ olsunlar. Sonra hatırladıkları zaman da bizim ağzımıza patlattılar. Onun da videosunu isterseniz göstereyim.
Mama, elime
Bu da böyle bir güzel anımız oldu. Şimdi geliyorum saçımdan, makyajımdan, tacımdan. Benim nişan çekim videomdaki tacımı izlediyseniz bilirsiniz. Onu da şuraya koyarım. Gidebilirsiniz oradan. Tacım çok güzeldi fakat benim değildi. Gelen fotoğrafçı getirmişti o tacı. Aynısından da bulamadım hiçbir yerde. Ne internette ne başka yerde. Daha sonra insanlara dağıttığım süsçüden taç yaptırdım fakat kafama çok büyük geldi. Ve yapraklarının rengi elbisemle hiç uyum sağlamadı. Kafamda çok çiğ kaldı. Daha sonrasında kendim elimde olan çiçek buketlerinin yapraklarını söktüm. Normal siyah bir taca yapıştırdım hepsini tek tek. En sonda ojeyle boyadım. Çünkü ancak o şekilde istediğim rengi elde edebildim.
Şimdi tacımı yapacağım. Böyle bir yaprak aldım yine Eminönü'nden, çiçekçiden. Bunu normalde nişan masamın önüne koyacağım sadece hoş dursun diye. Ama nişan tacımı da bununla yapacağım. İlk önce hasır şu nerede o? İlk önce şu iple güzelce sarıyorum. En sonunda şu uç kısımlarını silikonla güzelce yapıştıracağım açılmasın diye. Daha sonra da bu yaprakları yapıştıracağım tek tek.
Akşamında nişan var. Sabahında biz ablamla ojeyle yaprakları boyayıp kurutmaya çalışıyoruz evde falan. Rezaletti. İnsanlara dağıttığım süslere gelecek olursak da aslında o da pek içime sinen olmadı. Çünkü birazcık daha büyük olmasını isterdim. Fakat ellerinde yoktu. Onu da Eminönü'nden bir yerden yaptırdım. Adını yanlış hatırlamıyorsam Elizi olması gerekiyor. Karı koca çalışıyorlar. İkisi de çok tatlılar. Çok yardımcı oldular. Bakmak isterseniz Instagram sayfaları varmış. Oradan da bulabilirsiniz. Nişan süslerimi de göstereceğim.
Bu içinde gül tohumcukları var. İsmimiz yazıyor, tarihimiz yazıyor. Klasik. İçi çok güzel kokuyor. Böyle mantar tıpayı çıkardıktan sonra çok mis gibi kokuyor.
İçine normal gül tohumcukları koydular. Kapağı açtığınız zaman çok güzel kokuyor. Ama en küçük poşete bile çok ufak geldiler. Ben de o yüzden ekstradan gittim Eyüp'ten normal böyle gül şeklinde plastik kokulu süsler varmış. Onlardan aldım, içine koydum. Normalde uzun bir çubuktu, onun yarısından kestim. Yine o uç kısmını da iple, hasır iple bağlayıp güzelce kurdeleledim ve poşetlere doldurdum. O şekilde birazcık daha dolu dolu durdu. İçime o şekilde sindi.
Da şunun rengine uygun böyle kokulu plastik bir böyle bir şey aldım. Bunun da kokusu 7 ay boyunca sürüyormuş. Ben ekstradan bunu kıyafetlerimin yanında da kullanıyorum. Dolabıma koyuyorum falan. Çok güzel kokutuyor. Böyle bir şey oldu işte.
Hatta full mor renginden yoktu. Siyah da katmak zorunda kaldım ama değişiklik oldu. Hepsi aynı olmadı. Onun haricinde bir de çikolata dağıtıldı. Üstünde Caner'le Büşra yazan küçük çikolatalar. Onu da Caner'in annesiyle babası yaptı sağ olsunlar.
Ve nişanım bu şekilde son buldu. Benim nişanım bu şekildeydi. Umarım size birazcık da olsa fikir verebilmişimdir. Umarım sizin de nişanınız yaklaşıyorsa ya da yapmak istiyorsanız bir şekilde ürünleri temin edebilirsiniz ve heyecana kapılmadan yavaş yavaş istediğiniz gibi ilerletebilirsiniz. Beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.